Arafta kalmak gibi bir durum var. Kuantumun oradaki bakış açısı ne? Öyle bir şey var mı mesela kuantuma göre?
Şimdi aslında eee, şöyle söyleyelim. Bütün kalp krizleri intihar sayılıyor kuantum alanda.
Neden?
Çünkü kalp, kalp demek sevgisizlik demek, sevgiyi alıp verememek demek. Ve kalple ilgili bir sorun olduğu zaman sevgi alışverişinizde sorun var. Sevgi dilenciliği yapıyor olabilirsiniz. Evet, sevgiyi verirken çok veriyor olabilirsiniz, az veriyor olabilirsiniz. Orada kalple ilgili sorunu olanlar mutlaka sevgiyle ilgili tanımlarına baksınlar.
Bu da başka bir bakış açısı yani kalp krizlerinde böyle bir sevgisel bir sorunun olması.
<laughs> Trafik kazası da öyle.
Onda ne var hocam?
O da intihar şeklinde oluyor. Yani tüm intiharlar Araf boyutunda sıkışıp kalıp e, orayla bura arasında tekrar bir hmm, ders almak gibi düşünün Araf'ı. Tekrar ders alıyorsun. Bu dünyada mısın, o dünyada mısın? Bu dünyadaki dersini aldın, oraya gitmeye layık mısın? Her iki tarafta orada sıkışıyorsun. Nasıl sıkışıyorsun? Trafik kazasında. Nasıl sıkışıyorsun? Kalp krizinde ve intiharlarda. Neden? Çünkü diyor ki sana ben verdim, ben alırım diyor.